Ayşe Hanım, yemeklerinizin hiçbirini beğenmedim. Bir kullanma hakkım olsaydı bir kullanırdım ama maalesef kullanamıyorum. Hiçbirini güzel yapamamışsınız. Sadece su böreğiniz, hakkınızı yemek istemiyorum. Size puanım 2.
Ayşe Hanım'ın ne masasını ne de menüsünü kendisine yakıştıramadığım için ona puanım 2.
Ayşe Hanım'ın bugün çorbasını beğenmedim. Çok tuzsuzdu. Yoğurtlar içinde topak topak belli oluyordu ve kesilmişti. Ara sıcağında su böreğini beğendim. Soğan dolmasını beğenmedim. Ana yemeği zaten ara sıcak gibiydi. Tatlısı zaten olmamıştı. Ayşe Hanım'a puanım 2.
Ayşe Hanım, sizin yemeklerinizi beğenmedim. Size puanım. Ayşe Hanım'a puanım 2 ama hakkı 1.
Evet Ayşe Hanım, haftanın son çarkını çevirin efendim, buyurun. Ben en çok eğer rakibimde durursa Ayşe abla bu masadan hediyeyi kime verecek onu merak ediyorum.
<laughs> Belki vermeyeceğim. <laughs> Kalsın yerinde diyeceğim.
Programımıza iade mi edeceksiniz?
<laughs> Evet.
Evet, çarkımız nerede duracak efendim? Ve rakibinde durdu.
Vallahi.
Geriye iade edebilirim. Başkası da alabilir, sorun yok.
Maalesef hediyeyi bir arkadaşa vermen lazım. Kime vereceksin? Şöyle bir bakalım mı? Kime verirsin acaba?
Bana vermeyeceği kesin de.
Büyük konuşma kız, bazen veriyorlar.
Yok yok.
<laughs> Bakıyorum efendim.
İstemem zaten.
Yemeklerle alakalı hiç olumlu yorum yapan var mı diye baktım ama <laughs> hani kime kanın ısınır. Evet, cidden şaka bir yana kime vereceksin hediyeyi?
Emine'ye vereceğim.
Emine'ye vereceksin.
Evet.
Buse Hanımcığım, zarfımızı alabilir miyiz?
Teşekkür ederim Ayşe Hanım.
Mavi zarfı alayım. Teşekkür ederim. Ne dedin kız ağzın için?
Boş bence dedim.
3,
2.
2, 1. Zarfımızdan Emine Hanım'a hediye.
Olur.
Yani onca dilek hakkını geldim burada
Allah'ın bir
Yanlış yerde
kullandım ve boşa gitti.
adaleti bu.
kullandım.
<laughs> İnanmıyorum.
Ama onu da istediği oldu.
Yani Emine Hanım'a hediye vermek istemiyor muydunuz?
<laughs> Yok hayır, vermek istiyordum da oraya
Ya Allah'ın adaleti de.
Allah'ın adaleti dediniz.
İçinden gelmeden vermiş.
Yani Emine Hanım size yapılmış bir hakaret olarak görüyorum.
Bir de bana sinsi derler.
Kesinlikle. O senin
Masa
Nasıl gülüyorsunuz?
düşüncen.
sinsiler dolu.
O senin düşüncen.
Emine Hanım ne düşünüyorsunuz?
Ben ona zaten baştan beri onun verme taraftarıydım.
Ya ama dedin ki ilahi adalet dedin.
Evet.
Ama bu da niye böyle çıktı ona şaşırdım yani.
Ama ilahi adalet dediniz.
Hiç çıkmadı da.
Ayşe abla bir şey diyeceğim. Şimdi yarın bir gün ölünce hani sorgu sual melekleri
Yani ilahi adalet.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
hesap soracaklar diyor ki bak iyi dinle.
<laughs> Niye bana denk geldi ya, ben ona şok oldum.
Yerler karıştırdığı için.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Peki Emine Hanım burada kim vurdu diye siz gittiniz efendim.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Yo, ilk baştan beri hep niyetim oydu. Hiçbir zaman değişmeyecekti. Emine'ye verecektim.
Aynen.
Yine de teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Emine Hanım'a verip çok seviyorum deyip ah ah kahkaha atıp böyle boş çıktı demesi de <laughs> bana çok tuhaf geldi.
Benim kalbim temiz tabii ki de çünkü hissettim boş çıkacağını.
Ayşe Hanım'ın tavrına çok fazlasıyla şaşırdım. Neden öyle bir cümle kullandı anlayamadım.
Aslında o tepkim Emine Hanım'a değildi. Çünkü eleyince ona vermek zorundaydım. Bu benim keyfim. Hiç kimse buna karar veremez.
Sevgili seyirciler, çok değişik ve çok renkli bir hafta. Ben de puanımı vereyim, geleyim de şu birinci bir an önce açıklayalım.
Ben de bir renk kattım işte. Bilerek renk kattım buna.
Haydi buyurun.
<laughs>
Sevgili seyirciler, En Hamarat Benim de yine renkli bir günü geride bıraktık. Ayşe ablanın ellerine kollarına sağlık. Ben açıkçası Ayşe Hanım'dan gerçekten iddialı bir menü bekliyordum. Ara sıcakta su böreği iddialıydı ve lezzetliydi, beğendim. Soğan dolması çok hoşuma gitti, onu da çok beğendim. Çorbasını beğenemedim çünkü hem tuzu yoktu hem de yalancı da olsa bir paça çorbası aroması bekledim. Sirkesi ve sarımsağı olmalıydı. Evet, hanımlar beğenmez diye yapmıştı ama en azından ortaya sunum yapabilirdi. Ana yemeğe gelince bir davet sofrasına yakışır asla bir ana yemek değildi. Hem lezzeti yoktu, kıyması tuzsuzdu, soğuk gelmişti ve çok çıplak ve yalnız bir ana yemekti. Açıkçası yanında bir eşlikçi, ben de bir beşamel sos beklerdim ve asla ve asla tekrar söylüyorum, bir patates rulo ana yemek değildir. Tatlıya gelince tatlısının üstü çok kurumuştu, şerbetini tam çekmemişti. Maalesef ki birbirinden ayrılıyordu gülün yaprakları, o yüzden tatlısını beğenemedim ve puanımı veriyorum. Evet, haftanın son gününde son puanımı verdim. Şimdi hazırsanız bakalım birinci kim oldu? Buyurun görelim. Sevgili seyirciler, evet efendim, büyük finale karşınızdayız. Şu anda bütün yarışmacılarımızın kalbi çarpıyor. Herkesin yüreği ağzında. Acaba bana kaç puan verdiler? Evet, o puanlar elimdeki kartta yazıyor efendim. Elimdeki kartta bu haftanın birincisi de yazıyor. Aranızdan bir kişi buradan 75 bin lirayla ayrılacak. O isim bilmiyorum artık.
Birincilik konusunda yani kendim olacağını düşünüyorum. Eğer hakkımı yemedilerse.
Birazdan birinci açıklanacak, çok fazla heyecanlıyım.
İnşallah haftanın kazananı ben olurum. İçimde umut var.
Hoşunuza gider mi, gitmez mi? Bu hafta hepinizin arasında bir negatif elektrik dolandı durdu hele son dakikalarda maşallah. Şimdi haftanın ilk günü yarışmacısı Emine Hanım. Emineciğim hazırsan yarışmacı arkadaşlarından aldığım puanları açıklıyorum.
Hazırım.
Evet Emine, ilk gün Buse Hanım'dan 3 puan almışsın. Beklediğin puan 3 müydü?
Tam beklediğim.
Tam beklediğin.
Tam beklediğim. Buse Hanım'a yakışır bir puan.
Yorumlarıyla eşdeğer mi peki?
Yorumlarıyla çiçeğimi beğenmemişti sadece.
Beğendim masa.
Yani uygun bulmamıştı masaya.
Yemek konusunda peki yani?
Yemek konusunda hep ilkleri tattırdım kendisine. Bir aşçı olarak.
Neyleri?
İlkleri yaşattım.
İlkleri tattırmış sana.
Ha.
Peki Buse'den 3 puan almışsınız.
Damak tadım olmadı.
Büşra Hanım'dan 3 puan almışsınız. Birgül Hanım'dan 2 puan almışsınız.
Ben hakkaniyetli olduğumu söylemiştim.
O yemeklerinize karşılık. Gerçekten.
Tabii canım, sizin yemekleriniz dört dörtlüktü ondan.
Sizinki bomba patlamış gibiydi.
İkilikte değildi Birgül Hanım.
Kendi yemeğinizi patlatmıştınız.
İkili ben neyi beğendiysem, ben neyi beğendiysem ona verdim.
İkilik asla değildi. Masam hiç değildi.
Neyi beğendin mesela Birgül abla 2 puan verecek?
Tam kendi zevkinize yakışır bir puan. Tam kendi zevkinize.
Tabii canım, tabii canım.
Aynı zevkiniz gibi puan vermişsiniz.
Niye benim zevkimde ne var?
2.
Bir de bununla mı tartışıyorsunuz? Zevkimde ne var?
Masanız ve yemeklerinizi gördük.
Çok ayıp. Vallahi yemeklerim dört dörtlüktü. Bir de hepsi de ağırdı.
Asla ikilik bir puan asla kabul etmiyorum.
Kusura bakma. Ben neyi beğendiysem ona verdim.
Gerçekten değildi. Allah'a nasıl hesap vereceksiniz bilmiyorum.
O zaman siz nasıl Allah'a hesap vereceksiniz eğer hakkımı yiyorsanız öyle?
İkilik asla değildi.
Ben neyi beğendiysem ona verdim.
Hangisini beğenmediniz?
Hiçbiri mi olmamış?
Hangisini beğenmediniz?
Hangisi olmuştu acaba?
Hiçbiri olmamıştı.
Yok, tatlınız olmuştu. Zaten tatlınıza verdim.
Bayıldınız zaten tatlıya.
Tamam verdim zaten.
Önünüzden alamadık.
Çorbayı da beğendin.
Çorbayı da beğenmiştiniz.
Çorbasını da, ne çorbanı beğendim.
Hatta bütün hafta benim yemeklerim konuşuldu masada. Sadece benim yemeklerimle kıyaslandı bütün, bütün yemekler.
Tabii.
Sadece yoğurtlu çorbalar.
Yok.
Bütün yemekler benim yemeklerimle kıyaslandı.
Evet. Yani bütün yemekler sizinkiyle kıyaslanmadı Emine Hanım. Bütün yemekler sizinkiyle kıyaslanmadı.
İşte kusura bakmayın. Hakkınız 2 idi, 2 verdim.
Hanginizin yemeği konuşuldu bütün hafta boyunca? Sadece benim yemeğim konuşuldu.
Çünkü sizinkini olmamıştı ya ondan.
Yapamadığınız için.
Evet Birgül Hanım 2
Yapıldığı için
Ben
puanınız açıkçası
yapılanı hep
2 verdim.
şaşırttı.
örnek verdiniz.
Emine Hanım'ı da şaşırttı.
Bence
Keza beni de şaşırttı 2 puan.
En azından biz adaletli davrandık.
Haftanın ilk günü hemen 2 puan mı verdin?
ama beğenmedim Kadir Bey, neye beğendiysem onu verdim yani.
Peki Birgül Hanım 2 puan vermiş ama son olarak Ayşe Hanım senin masana ve yemeklerine, hamaratlığına 4 puan vermiş.
En sevdiği olarak.
Zaten
Teşekkür ederim
Tebrik.
bekliyorduk.
Ayşe Hanım.
Bekliyorduk.
Bekliyordum Ayşe Hanım'dan.
Abartı.
Çok teşekkür ederim Ayşe Hanım.
Ben daha fazla bekliyordum. Yani 5 gibi bekliyordum. Çünkü çok seviyorum. Ben onu çok sevdiğim için şöyle. Ben onu çok sevdiğim için böyle.
Aslında sonradan pişman oldum. Geri dönüp onu verebilirdim.
Niye?
Ha
5 mi verebilirdiniz?
Sonra iş işten geçmiş olmuştu.
5 verecektim ben de 4'ü pişman oldum zaten.
Niye?
Çünkü hanımefendi bir
Yapamadığınız için değil mi Ayşe Hanım?
Çok
şekilde
Siz
teşekkür ederim.
Çünkü kendisi
yapsaydınız vermeyecektiniz.
Gerçekten öyleydim bütün
olamayacağını bildiği için.
Hayır.
hafta boyunca.
Size verdiği puanı tenzih ediyorum.
Sizin sessiz dediğiniz kişilik benim hanımefendiliğimdi sadece.
Kendisi Bir saniye Emine Hanım. Hayır Emine Hanım bir saniye, ben hanımefendi
en
Hepinizkine göre.
değil miyim? Ne alakası var?
azından misafirine
Ayşe Hanım, siz yemekleri yapamadığınız için 5 vermeyi şu an düşünüyorsunuz.
yemeğime dönmeyin lütfen.
O zaman verseydiniz.
Puan benimdi, söz hakkı benim herhalde. Doğru mu?
Ben 5 puan tartışıyorum.
Söz hakkı benim mi?
Bana mı soruyorsun?
4.
Fark etmez.
Yo, bana mı denilmişti değil mi?
Sen 4 puan vermişsin de bir de Büşra Hanım şey diyor, az önce dedin ya pişman oldum, şimdiki aklım olsa 5 puan
Ha.
5 verin.
verirdim de. O da diyor ki sen yemekleri
Hayır, şimdiki aklım değil. O zaman keşke 5 mi verseydim, haksızlık mı ettim ki demiştim.
Abartı.
Çünkü naif davranışına, böyle masumiyet duruşuna, misafirperverliğine
O kadar abartmayın. Naifliğine puan vermiyoruz hanımefendi. Yemeklerine puan veriyoruz. Kişiliğe puan vermiyoruz.
Yemeklerim de aynı beşlikti.
hepsi içinde kapsıyor.
Şu an ama sadece kişilik sayıyor hanımefendi.
Yemeklerim de beşlik.
çok özür dilerim, biraz daha sakin konuşalım mı?
Hepsi içine kapsıyor lütfen. Hep bak bu sofrada
Bana da yazık bak, tam aranızdayım.
Sıra bak.
nimet yiyoruz.
Ya hepimiz...
Hepsi içine kapsar.
Özür dilerim, bölmeyin. Biz açıklaya açıklaya, ben mesela röportajda izleyecek Emine Hanım. Ben tek tek açıklayarak puanlarımı verdim.
Evet.
Emine Hanım'ın bıldırcının içindeki pirinçler dipdiriydi. Pişmemişti. Dışındaki pilavı biz hepimiz çok beğendik. Evet. Siz bunu pişmemiş bir şeye 4 puan mı veriyorsunuz?
Niye ben
Sadece
Ve
veririm tabii ki.
bıldırcın
bıldırcın da çok
Gayet de
değildi.
kurumuştu ve pişmişti.
güzeldi. İlk defa yemiştim.
Biz de zaten çorbanıza, tatlınıza ve pilavınıza puan verdik.
Hoşuma gitmişti.
3 puan ediyor.
Teşekkür ederim Ayşe Hanım.
Ve Emine Hanım haftanın ilk günde rakiplerinden 12 puan almış.
Rica ederim.
Buse'cim ikinci gün yarışmacısı olarak Emine'den 2.
Bekliyordum zaten.
İnşallah sen de bana öyle yapmışsındır.
Haksızlık yaptığın çok bariz ortada.
Haksızlık mı?
Haksızlık lütfen.
Haksızlık. Hiç kimse beğenmedi masanda yemeğini.
Evet haksızlık. Siz tabii canım.
Hiç kimse beğenmedi.
Benim ana yemeğim beğenildi en azından.
Hiç de haksızlık değildi.
Sizin ana yemeğiniz beğenilmedi.
Tam hak ettiğim puan. İyi ki de 2 vermiş.
Büşra'dan 2.
Yani ana yemeğinizi beğendim.
Tebrikler Büşra Hanım.
Birgül'den 2. Ve Ayşe Hanım'dan da 2 puan alarak haftanın ikinci günde 8 puana ulaşmışsın.
Ya gerçekten bir şey demek istemiyorum. Çok büyük haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Ana yemeğimi beğendiler, çorbamı beğendiler.
Ana yemeğinize verdik Buse Hanım puanı. Yani tatlınız yanmıştı.
Yanmıştı.
Evet, üstünü katmanı yani acı tat geliyordu yani.
Ama siz yanlış hatırlamıyorsam keki çok güzel, sütü çok güzel, şeyi çok güzel demiştiniz.
Evet, evet, o yüzden 2 puan verdim. Yani ana yemeğiniz ve tatlı.
Çorbamı da beğendiniz.
Çorbanızı beğenmedim ben.
Beğendiniz.
Çorbanızı beğenmedim. Üzerine yani yanmaktan içemedik çorbanızı biz.
Büşra Hanım benim çorbam tuzlu değildi, acı da değildi.
İçemedik. İçemedik çorbanızı.
Hepiniz abarttınız.
Acıydı, içemedik.
Yemeklerim de tuzlu değildi. Hepiniz abarttınız ve bana haksızlık yaptınız.
İçemedik Buse Hanım.
Ben hiçbirinizi hakkımı helal etmiyorum.
Haksızlık yaptığını düşünmüyorum.
Bu kadar basit.
O sizin tercihiniz.
Evet, maalesef ki artık son dakikalarda tansiyon yükseliyor. Herkes emeğinin karşılığını almak istiyor ama bazen göremiyor diyelim. Evet, üçüncü gün yarışmacımız Büşra.
Yine şanslısınız. Ben hiçbir şey beklemiyorum sizin bu davranışlarınızdan.
Ayşe Hanım lütfen ya.
Evet.
Yani yemek yapamadınız ki Ayşe Hanım.
Hatta ben buna Emine'yi de dahil etmiştim yani.
Beklememeniz çok normal.
Çünkü size bir ayak
Tamam.
Büşra Hanım, Emine Hanım'dan 3 puan almışsınız masanız için.
uydurduğunu düşündüm.
Bence her yemeği beğenip 3 puan vermesi adaletli olmamış. Kendisi adaletten bahsediyor.
Evet benim için diyor ya
Her şeyi beğendiniz, eleştirdiğiniz
Sadece
adaletsiz diyor.
hiçbir şey yoktu.
şu şekilde yemekleriniz lezzetliydi.
Kabul etmiyorum, konuşmanızı istemiyorum. Lütfen.
Konuşabilirim. Ben bu masada söz hakkı alabilirim.
Hayır, ben istemiyorum şu an.
O da size düşmüyor.
Ben istemiyorum 3 puan vererek.
Yemekleriniz lezzetliydi. Yalnız ben masaya uygun bulmadım yemeklerinizi. Çok basitti.
Masaya uygun bulma. Yani neresi basitti ya?
Çok basitti.
Bıldırcın yapan biri mi söylüyor bana bunu ya?
Davet
Lütfen. Teşekkür ederim.
yemekleriniz çok basitti.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Buse Hanım'dan 3 puan almışsınız.
Teşekkür ederim. Ben böyle bekliyordum zaten. Yani vermeyeceklerini biliyorum.
Ayşe Hanım'dan 2 puan almışsınız.
Ne verelim daha?
Yani işte Kadir Bey burada. Şimdi eğer bu yarışma adaletli bir yarışmaysa her yemeğimi beğendi. Lütfen izleyin. Bunu çok beğendim. Evet bekliyordum, bunu çok beğendim deyip 2 puan vermesi adaletliyseniz eğer, anaçsanız ne kişiliğe...
Yo bekliyordum falan demedim. Kusura bakma. Gayet de ne verdiğimi biliyorum.
Kadir Bey lütfen bir saniye. Kadir Bey bize kişiliğe puan vermeyin dedi.
Bakın bir şey söyleyeyim, ne kadar yarışmada olsa insanın bir enerji vermesi çok önemli bir şey.
Benim yemeğim 2 puanlık değildi.
Çok önemli.
Ama Kadir Bey bu sefer yani enerjiye göre mi puan lütfen?
Sen şimdi puanı enerjisine göre mi?
Hayır.
Evet enerjime göre.
O zevki yemeklerine verecek sunumuydu.
Kadir Bey bizi uyardı.
Misafirine davranışı,
Enerjiye kişiliğe girmeyin diye.
Şimdi bir saniye Ayşe abla, çok
misafire davranışı.
Hakkımı yediniz, kabul etmiyorum.
özür dilerim.
Kadir Bey kabul etmiyorum.
Ayşe abla bak, yaptığın
Sen daha ben...
Kabul etmiyorum.
açıklamalar, beni bir dinleyin. Yaptığın açıklamalar şimdi seni farklı bir yere götürüyor bak. Diyorsun ki bir enerjin yoktu, enerjiye göre mi puan veriyorsun?
Hayır Kadir Bey şöyle şimdi ben mesela yemeğimi yiyeceğim tadına bakma.
Her şeyi beğendiniz.
Her şeyi beğendiniz.
Puan verecek misin? Ama böyle bir şey olmaz ya.
Her şeyi beğendiniz.
Ben ilk etapta ürkütülür mü?
Tamam da bak şimdi bak bir saniye, bir saniye.
Kadir Bey kabul etmiyorum.
Beğenmedim o yosunu falan.
Sen az önce ne dedin masada, ben
Kabul etmiyorum.
Beğenmedim.
hepinizle başa çıkarım demedin mi?
Kabul etmiyorum.
Sen hepsiyle başa çıkacak bir kadınsan onun öyle demesinden sen niye çekiniyorsun ya da seni
Kabul etmiyorum.
Hayır çekinmiyorum.
ne kadar...
Beğenmedim. Beğendiğimi söyledim zaten ben ona.
Nerede anaçlığınız, haksızlık? Kişiliğime
Sen
Niye ya?
puan verdiğini
Ben
bir şey diyeceğim.
düşünüyorum.
4 versem anaç mı oluyordum şimdi?
Yemeklerimin hepsini, hayır 4 değil ama en az 3 verebilirdiniz.
Allah Allah.
En kötü masanın genel durumuna göre siz haksızlık yaptınız.
Sen Büşra'nın gününde nelere beğendin? Bak hepsini beğendi diyor.
Her şeyi beğendi Kadir Bey.
Hayır hiç de bir şey.
Ayşe Hanım masada
Her şeyi beğendi.
Gayet de söyledim ben.
en çok bir yemeği beğenen yarışmacı mıydı?
Kusura bakmayın. Her şeyi de
Evet,
Arkadaşlar
Beğenmedi. Ara
beğendiğini
söyledim.
beğendi.
sıcakları
söyledi.
Şey Ayşe abla bir saniye.
beğenmedi.
Bir saniye Ayşe ablacığım.
Sadece ara sıcağını beğendim. Niye kimse hakkımda iftira atmasın?
Bir saniye.
Ana yemeğini beğendiğini söyledi.
Yani
Başka da bir şey
Tatlımı
genel sizin
beğenmedim.
beğendi.
yaptığınız yorumlara karşı Ayşe Hanım daha mı olumluydu?
Sonra zaten bizim tartışmaya girmedi mi? Allah için konuşun.
Hala tartışmadan bahsediyor Kadir Bey.
Bir saniye, ben Kadir Bey'in dediğini anlamıyorum yani. Bir saniye lütfen.
Ayşe Hanım sizin yorumlarınıza göre daha olumlu yorumlar yaptı mı masada?
Yani çok haklısın.
Şimdi şu an diyor ya masada en çok yemeklerimi beğenen oydu.
Ayşe Hanım zaten dolu yorum yapmadı yani, hep hayal gücüyle konuştu yani masada.
Beğendim. Bir tek
Böyle beklemiyordum, şöyle hayal ediyordum, böyle hayal ediyordum vesaire diye konuştu.
Takılmışlar
Yani
ama güzel olmuş
hayale.
O yüzden
mu dedi.
ekstra fazla bir...
Allah Allah.
Güzel olmuş dedi. Yani
Sürekli
Kırabilir lastik gibi
ben 2
hayal.
güzel olmuş ama böyle beklemiyordum dedi.
puanı Kadir Bey hak, yani size hakkımı helal etmiyorum. Anaç olduğunuzu düşünüyorsunuz. Her şeyi beğenip kendinizi
Asıl ben etmiyorum.
izlediğinizde utanacaksınız.
Asıl ben helal etmiyorum.
Utanacaksınız. Utanacaksınız. Helal etmiyorum ama yani izlediğinizde, özellikle beni izlediğinizde utanacaksınız.
Niye kendim utan? Hiçbir zaman utanacak bir şey yapmadım. Kusura bakmayın.
Evet, Birgül Hanım'dan Büşra Hanım Birgül Hanım'dan son olarak son puanını alıyor ve Birgül Hanım'dan 4 puan almışsın Büşra.
Yani ben kabul etmiyorum. Teşekkür ederim.
Çünkü beğenmiştim.
Hakkımı vermişsiniz. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Yemeklerini beğenmiştim.
Bekliyor muydun Birgül'den 4 puan peki?
Bekliyordum Birgül Hanım'dan.
Birgül zaten ifade ediyordu.
Çünkü beğendi. Çünkü niye siz Emine Hanım'ı sevip puan verdiniz de herkese severek puan
Ben sana öyle davranmadım diyordu.
Ama
veriyorsunuz?
Anlamıştım yani.
herkes izleyecek. Ben o gün o sofrada dedim, yine söylüyorum, beğendim yemeklere puan verdim.
Kişiliğine göre.
Ben sizin bir aşçı olduğunuzu şu anda kanaat getirdim. Asla inanmıyorum. 6 yıldız demenizden de belliydi zaten.
İnanmayın size de kusura. Bir yıldız ben, 5 yıldız da otel, 6 yıldızlı. <laughs> Sizi ilgilendirir mi?
Peki. Büşra Hanım 12 puana ulaştı toplamda efendim. Birgül Hanım'a gelelim. Birgül Hanımcığım, Emine'den 2, Buse'den 2, Büşra'dan 2, sadece Ayşe Hanım'dan 3 puan alarak 9 puana ulaştı.
Ha,
Kadir Bey, aynı mıydı bizim yemeğimiz?
İnsan ummadığı dağlara kar yağarmış, gördün mü?
Allah için Ayşe Hanım.
yani
Birgül Hanım.
Ayşe Hanım.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Aynı mıydı ya?
benim masam yani 2 numara, 2 puan mıydı Allah aşkına?
Bir şey sormak istiyorum.
Yani 2 miydi?
Birgül Hanım'ın ana yemeğiyle benim ana yemeğim aynı mıydı?
Hani
Birgül Hanım'ın çorbasıyla benim çorbam aynı mıydı?
Ara sıcaklarından
Birgül Hanım'ın
siz onu diyorsunuz.
beğendiğim vardı.
tatlısıyla benim tatlım aynı mıydı?
Ara sıcaklarından beğendiğim vardı.
Ya,
Ve yani ikinizin yemek olarak eşitti.
Kaç tanesini beğendiniz?
Yemek olarak eşitti.
Kaç tanesini beğendiniz?
Bana sorma Birgül. Ben sonuçta bir puan yüksek değil.
Yemek olarak eşit miydi?
Evet eşitti.
Bunlara sor.
Ama yemek olarak demiyorum, genel yorum olarak diyorum eşitti.
Büşra Hanım, siz benim yemeğimi beğendiniz.
Eminim sen bana 2'yi
Benim yemeğimi beğendiniz.
Evet beğendim
Bir
yapıştırdın ama ben bunu
ve
saniye Ayşe ablacığım,
biliyorum.
puanımı verdim.
bir saniye.
Evet, puan konusunda memnun olmadığınız yerler tabii ki var.
Yani Ayşe Hanım adaletsiz.
Birgül abla toplamda 9 puandasın. Ayşe ablanın puanlarını açıklıyorum. Ayşe abla da bütün rakiplerinden 2 puan aldı.
Allah Allah. Bir olsaydı bir verecektim Kadir Bey.
Olabilir. Ben hiç kimseye bir şey demiyorum.
Veremiyorum maalesef. Eksik menü olmadığı için söyledim de röportajımda. Bir olsaydı bir verecektim.
Ben mesela Emine'den hiçbir şey, öğleyi hiç beklemezdim.
Ben de aynı. Ben de aynı Kadir
Ayşe abla
Herkes de aynı.
Ezildi.
Şahsen
gerçekten eğer ki masan <clears throat> dört dörtlük olsaydı tabii ki senin kişiliğin
hiç
Ne oldu?
ayrı, ayrı kenara bırakıyorum.
5 verecektiniz.
beklemezdim. Çok şoktayım.
Ama ben masana ve yemeğine gerçekten o şekilde
5 verecektiniz.
Hatta şöyle bir şey var.
beklemiyordum.
Allah'ın adaleti.
Hayal kırıklığına uğrattın beni.
Allah'ın adaleti.
Hani hiç yakıştıramadım sana.
Mesela insan sıkılıyor, konuşuyor. Nasıl?
Yani masayı ve yemeklerini keşke biraz daha özenli,
Adalet.
Bir şey diyemiyorum artık.
güzel, böyle basit değil.
O da senin düşüncenmiş.
Gerçekten kişiliğini tenzih ediyorum, ayrı bir kenara koyuyorum ama
Ne diyelim?
Yani Emine'den beklentin neydi mesela?
Ya bilmiyorum, hepsini kötülemesini hiç beklemiyordum.
Daha ılımlı mı olmasını bekliyordun sana karşı?
Ne bileyim yani.
Kadir Bey keşke ben de yapmacık olsaydım. Ay çok güzel ama yapamamışsınız da elinize sağlık deseydim de
Peki.
Yani bir şey demiyorum.
kişiliğime böyle oy gelmeseydi.
Şimdi hanımlar, almış olduğunuz puanlarla, benim de vermiş olduğum puanlarla birlikte bu hafta büyük ödüle veda eden ilk yarışmacıyı açıklıyorum.
Olabilir.
Hazır mısınız? Evet. Maalesef bu bir yarışma. Kazanan olduğu gibi kaybeden de olacak. Ve ben puanlarımı verirken burada sizin birbirinize karşı olan, siz biraz daha birbirinize bazen davranışlarından etkileniyorsunuz, sözlerinden etkileniyorsunuz. Ama benim için sadece yemeklerinizin lezzeti önemli. Çünkü biz burada kişiselliğe değil, sadece yemeklere puan veriyoruz efendim. Puanlarımı da her zaman olduğu gibi sadece yediğim yemeğin oluruna ve ona göre verdim. Hiçbir zaman da kendim ben bunu sevmiyorum, ben onu yemiyorum, ben bunu böyle görmedim, acaba bu böyle mi oluyor demiyorum. Çünkü herkesin yemek yapışı farklı.
Ayşe Hanım.
Tabii ki yemeğin orijinali de önemli bizim için. Ama bazen küçük dokunuşlar da olabiliyor. Bunlara da açık olmamız gerekiyor. Her zaman söylediğim gibi ben mesela dereotu asla yemiyorum. Ama siz yemeğin içine dereotu koyduğunuzda ben bu yemeği sevmedim anlamına gelmez. O yemeğin oluru öyleyse ona göre değerlendirilir. Bazen burada rekabetten dolayı bunu bazen unutuyorsunuz. Her ne kadar hatırlatsam da ben puanlarımı gerçekten yediğim yemeklerin lezzetine göre verdim. Şimdi büyük ödüle veda eden ilk ismi açıklıyorum. Maalesef ki almış olduğu puanlarla birlikte toplamda 14 puana ulaşan ve çok üzgünüm ki büyük ödüle veda eden ilk ismi açıklıyorum. O isim toplamda 14 puanla aramızdan, toplamda 14 puanla maalesef ki şu an aramızdan büyük ödüle veda eden ilk isim Ayşe Hanım oluyor efendim.
Allah'ın adaleti işte. Yani sonucu olmuş.
Evet Ayşe ablacığım, ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayşe abla benden temizlik için 4 puan aldın. Ellerine kollarına sağlık.
Evet, sağ ol.
Gerçekten güzel iş çıkarttın.
Teşekkür ederim.
Yemek için benden maalesef ki 2 puan aldın. Ana yemek konusunda ben de çok zayıf buldum. Açıkçası daha iddialı bir yemek bekliyordum. Tuz konusunda sıkıntılar vardı. Onları da dile getirdim. Tek tek detaylı bir şekilde açıkladım. Benden 6 puan aldın. Arkadaşlarından 8 puan aldın. Toplamda 14 puan ulaştın.
Tamam.
Eline koluna sağlık diyorum.
Sağ ol, teşekkürler.
Tekrardan teşekkür ediyorum her şey için. Büyük ödüle veda eden bir diğer yarışmacıyı açıklayaraktan yavaş yavaş büyük ödüle doğru gidiyoruz. Ve bir diğer yarışmacımız da yine maalesef ki 14 puanla veda etti bu masada paraya, büyük ödüle. Ve o isim toplamda 14 puanla, evet şu anda elimde toplamda 14 puanla büyük ödüle veda eden yarışmacımızın ismi maalesef ki Buse Hanım olmuş.
Bir şey demiyorum gerçekten, haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Bir şey demek istemiyorum.
Evet Buse'cim, öncelikle seni tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Yani yine de böyle bir yarışmaya katıldın. Hamile olduğun halde bu stresle katıldın. Yine de eline koluna sağlık. Bebeğine de güzel bir hatıra oldu diye düşünüyorum. En azından mutfakta geçirdiğimiz, sofrada geçirdiğimiz dakikalar boyunca.
Hak etmediğimi düşünüyorum.
Evet, bu bir yarışma. Her zaman söylediğim gibi kazanan olduğu gibi kaybeden de olacak. Benden yemek için 3 puan aldın. Temizlik için 3 puan aldın. Toplamda 14 puana ulaştın Buse'cim. Ellerine kollarına sağlık. Sende biraz tuz sıkıntısı vardı bazı yemeklerde. Herhalde tadına bakmadan attığın için oldu. Yani ara sıcağında da olsun, diğerlerinde de bazılarında tuz problemi vardı. Ben de tek tek dile getirdim. Her zaman söylüyorum, yemeklerinizde muhakkak tadına bakın. O heyecandan çünkü bakmıyorsunuz. Her şey için teşekkür ediyorum. Yine de eline koluna sağlık. Mesleğinde de bebeğinde de başarılar diliyorum. Belki bugün burada olmadı ama ileride güzel bir anne olacağından eminim. Yavrunla eşinle mutluluklar diliyorum sana.
Sağ olun.
Hadi bakalım. Evet, şimdi kaldı 3 kişi. Birgül, Büşra ve Emine. Hazır mısınız? Hazırsanız maalesef aranızdan bir kişiyi daha eleyeceğim şimdi. Ve o isim aranızdan 15 puanla veda etti birinciliğe.
Son 3'e kalanlardan Büşra, Birgül, Emine.
Şöyle böyle kalbim inecekti Kadir Bey. Zaten zor.
Acaba üçünüzden kim veda edecek büyük ödüle? Hazır mısınız? İlk isim toplamda 15 puanla, yine üzülerek söylüyorum ki Birgül Hanım oluyor efendim.
Bekliyordum onları da Kadir Bey zaten.
Birgül abla arkadaşlarından 9 puan aldın. Benden temizlik için 4 puan aldın.
Teşekkürler.
Ama yemek için benden 2 puan aldın Birgül ablacığım. Yani gerçekten elinden geleni yaptın. Yorumlarımı da yaptım ama ana yemek konusunda, baharat ve tuz konusunda çok aşırı bir sıkıntı vardı. Diğerlerinde zaten tek tek yorumlarımı yaptım. Yine de eline koluna sağlık.
Teşekkürler.
Mesleğinde bence başarılısın. Daha da devam edeceksin inşallah. Bu bir yarışma. Hiçbir zaman yarışmayla günlük hayattaki işlerinizi karşılaştırmıyorum.
Evet.
Çünkü 2 saatlik bir süreçte yarışıyoruz. Bunca yılın tecrübesini bazen yansıtabiliyoruz, bazen yansıtamıyoruz. Eline koluna sağlık diyorum. Hayatta başarılar diliyorum sana.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Emine ve Büşra. Kaldınız karşı karşıya. Hazır mısınız?
Yani adaletsizlik olmasaydı. Yani hala Ayşe Hanım'ın benden özür dilemesini bekliyorum.
Henüz daha ortada bir şey yok.
2 puanı için.
Niye özür dileyeceğim ya? Siz özür dileyin benden.
2 puanınız için.
Bak ben de öyle bekledim.
Hala anlamamada ben yaptığım ve yorumlarınıza göre siz adaletsiz, çok adaletsizsiniz.
İşte görüyorsunuz değil mi? Kusura bakmayın. Kimseden özür falan dileyemem. Hiç dileyemem.
Çok adaletsizsiniz.
Herkesin özür dilemesi benden lazım aslında.
Kendinizi izlediğinizde ve bir gün bana mesaj atıp diyeceksiniz ki hakkınızı helal edin.
Hayır, hiç de öyle bir şey yapmam.
Ben size en azından bir puan fazla verebilirdim diyeceksiniz.
Kesinlikle.
Yani ben her zaman bunu yaşadığımda söylediğim şeyin de arkasındayım. Siz beni arayıp benden helallik isteyeceksiniz.
Hayır, hiçbir zaman. Ya bir hata yapmadım ben. Ne helal ettim istedim.
Evet, hazır mısınız?
Siz isteyin benden.
Arkadaşlar,
Ben etmiyorum hiçbirinize hakkımı helal.
hazır mısınız?
Hazırız Kadir Bey.
Büşra ve Emine şu anda karşı karşıyalar. Herkes heyecanlı. Önümüzde de büyük ödül 75.000 lira ve tabii ki de En Hamarat Benim madalyası var. Ve büyük ödülün sahibi Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta birinci olan yarışmacımız. Bu haftanın en hamaratı Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'in birincisi. Elimdeki madalyanın ve büyük ödülün sahibi 5, 4, 3, 2, 1. Emine Hanım oluyor, alkışlarla efendim. Şöyle madalyasını takayım.
Çok teşekkür ederim. Bekliyordum zaten.
Evet, çevir Emineciğim madalyanı da.
Hiç yanılmadım.
Arkadaşlarım pek sevinmedi galiba. Kimse alkışlamadı, neden bilmiyorum ama.
Ben bekliyordum ama.
Ellerine kollarına sağlık. Ne hissediyorsun? Şöyle vereyim büyük ödülünü.
Teşekkür ederim.
Yani çok teşekkür ederim hepinize de. Yani hakkımı verenlere çok teşekkür ederim. Vermeyenlere de teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim tabii ki.
Eline koluna sağlık.
Sağ olun.
Evdekilere seslenmek ister misin? Buyur.
Tabii ki seslenmek istiyorum. Öncelikle arkamda duran eşime ve onlar için buraya geldim, katıldım ben. Çocuklarım ve kızlarım için. Kazanıp geleceğim dedim. Kazanmadan gelmeyeceğim diye söz vermiştim onlara ve başardım.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun Emineciğim.
Teşekkür ederim.
Evet Emine Hanım, arkadaşlarınızdan 12 puan aldınız. Benden yemek için 3 puan aldınız. Temizlik için 5 puan aldınız. Toplamda 20 puana ulaştınız. Büşra'cığım benden yemek için 3 puan aldın. Temizlik için 3 puan aldın. Toplamda 18 puana ulaştın. Elinize kolunuza sağlık diyorum. Çok güzel bir haftaydı. Açıkçası ben eğlendim. Her yöreden her çeşit insan vardı.
Siz de çok eğlendim. Çok teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.